Merhaba arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra yine İzmir'deyim. Orkinos avına geldim. Çok sisli bir hava var gördüğünüz gibi. Bir tekne balık almış. İkinci balığıyla dövüşüyor. Güzel balık başladı Allah'ın izniyle. Yanımda İzmir'den Onur İnce var.
Herkese merhabalar.
Levreklere fısıldayan adam. Kıbrıs'tan Doruk kardeşim var.
Selamlar.
Ve kim var? İbo kaptanımız. Hazırlıkları yap. Başlıyoruz bakalım. Takımlar hazır. Yemler hazır. Rast gelsin. Rastgele kaptan. Rast gelsin. Evet, yemimiz hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Sesini açıyorum. Olayımız arkadaşlar, bu yemleri kesip yemleyeceğiz. Oltamızı indireceğiz. Serbest düşüşte kurşun vesaire olmadan inşallah balığımızı alacağız bakalım. Ona bir deniz suyu tutsana. Şunlar çözük. Bunlara gerek yok. Şurada başlıyoruz kesmeye. Arkadaşlar yemlemeden orkinos avı genelde yapılmaz. Hop. Ne kadar yem? Teknenin yanında o kadar balık. Tazecik tirsilerimiz var. Bak. Aha, balık aldılar, gördün mü? Evet, balık vurdu. Haydi bismillah. Gidiyor balığımız. Evet. İlk balığımızı bir küpeşte de alalım.
Gönder lazım olacak mı?
Olacak. Doruk'a öğretsene. İbo.
Yani abi.
Doruk gönder tutsun. Doruk bu ipi sürekli böyle tutacaksın.
Burada.
Teknenin altına sürtmesini engelleyeceksin. Tamam mı? Haydi bismillah. Bir tık daha sıkıyorum kanka.
Tamam yeter abi. Atlasın istersen.
Yok yok. Çok gevşek hala. Ah, yukarı çıktı. Alta gitmesin.
Tutabiliyor musun? Biraz zor, sağlam tut ama.
Doruk, ipi kaçırmayacaksın.
Tamam.
Teknenin altına sürtmesini engelleyeceksin. Tamam mı? Amacın o. Hı? Şu şamandıraya doğru yüzdü. Oradaki halata koparttırmazsak bizim.
Bunu salacağız mı alacağız mı?
İlkini alırız, diğerlerine bakarız ya, duruma göre olur mu? 50 üzeri bir balık. Ama daha ne kadar büyüktür bilmiyorum. Aldık be. Balık hala ön tarafta, dönmedi bu tarafa. Doruk, en tehlikeli kısım ne biliyor musun? Teknenin altına doğru dönerse. İşte o arada ipi kaçırmayacaksın asla. Şimdi biraz aşağıya doğru bastır onu. Arkadaşlar bu avcılığın sportif bir yanı yok tabii ki. Ama ilk balığı kaçırmamak için küpeşte de dövüşüyoruz. Ve büyük balık. Kesinlikle küçük bir balık değil. Görüyorsunuz. Asıl bunu işte mücadele kemerini aldığın zaman işte o zaman sportif oluyor. Ve en sportif olanı da spin takımlarla çıkarmak. Ama balıklar büyük. Şu an o şeye riske girmiyoruz. Sakatlık çıkabilir.
Yaklaşık.
Kaç metrede balık kanka? Tam altımızda görünüyordur ekranda.
Burada ama aşağıda balık dolu.
He? Aşağısı balık mı dolu? Evet, bismillah. Bak, o basıyor biz duruyoruz. O duruyor biz sarıyoruz. Bu şekilde. Birazdan göreceğiz balığı. Doruk sen artık tut bunu. Çünkü her an bir dönebilir, bize şaka yapabilir. Kaçırmayalım balığımızı. Aldık be. Kanka elinle sağabilirsin. Çok sıkmıyoruz ince lider kullandığımız için.
Bir zaman duruyorum değil mi?
Ha? Bastığı zaman duruyorsun.
Bastığı zaman
Aynen öyle. Haydi bismillah. Birazdan balığımız görülecek. Çorbada bir tuzun olsun.
ilk orkinosumuzu çekiyoruz.
Evet. Ağırlığı hissedersin oltanın ucunda bastığı zaman. Haydi bismillah. Onur bir bak buraya. Nasıl gidiyor?
Levrek çekmeye benzemiyor.
Aynen aynen. Ver abi. Değiş değiş, sen gönderi al. Sen gönderi al. Doruk sar bakalım birazcık. Senin de bir elindeysin. Bir orkinoscuğun olsun senin de. Değil mi?
Ya olsun ya.
Orkinosçuğumuz geliyor. Aldık be diyelim.
Aldık be.
Aldık be. Tamam yeter, geç göndere. Sembolik. Göndere geç abi, bırak. O gönder dediğimiz demir. Doruk sakın kaçırmıyorsun, tamam mı? Teknenin yanında çünkü değişik hareketler yapacak balık birazdan. Evet, balığımızı gördük. Küçük bir balık değil. Galiba istavrit. Sokan da olabilir. Sokan mı diyorsunuz? Sokar mı?
Bence hamsi.
Hamsi de olabilir. Bak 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 bak. Yok yok.
Güzel kayıyor.
Evet.
Doğru kaçtı.
Aman Doruk yakala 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 yakala. Yakala Doruk. Doruk ne yaptın Doruk? Tamam döndü. Allah'tan döndü balık.
Şey götürüyor.
Kaçırmak yok onu. Güzel, 70 kilosu var.
Evet abi.
Aman. Kaçırma kaçırma kaçırma. Tut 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 yakala. Tamam.
Aldık.
Ah, aldık be.
Aldık.
Nasıl görüntü? Harika. Evet, hazır mıyız? Hoppa. Güzel. Yaklaşık 60 kilo bir balık. Allah bereket versin. Siftah güzel oldu. Çak çak çak. İşte bu. Harika. Ama devam. Balığımızı aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Daha güneş doğdu mu bilmiyoruz. Sis var. Çok güzel balığımızı çıkardık. Şimdi hızlı bir şekilde onu kanını akıtıp söndüreceğiz balığımızı. Lezzetlice paylaşıp yiyeceğiz inşallah. Ama devam. Çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu balık çok lezzetli olacak. Tutabilecek misin öyle attın erkenden? Aldık be. Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık çok şükür. Biraz erken bir balık oldu. İyiydi. Hemen şu yemimi değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi yine yemledim. Bazen balık çok su üstüne geldiği zaman bu yemleri topladığını bile görebiliyoruz. Misinamızın gamını alacağım şimdi birazcık. Şu gamlı, helezonlu misina özellikle güneş çıktıktan sonra avcılığı birazcık azaltıyor. O yüzden şunu şöyle, özellikle iğnenin olduğu alt kısmının gamını almak çok önemli. Ver abi.
Evet. Nerede benim el bezim? Elimizi silelim. Başlayalım işe. Nasıldı Onur?
Mükemmel ilk deneyim. Minik.
Bu işte dediğim gibi sportif değil bu. Birazdan istersek mücadele kemeriyle de dövüşürüz. At 2-3 yem daha.
Atayım.
Hı, at şöyle 3, 4, 5 tane. Şimdi Orkinos arkadaşlar birazcık içgüdüleriyle hareket eden bir av. Hayvan. Öncelikle onun beslenmeye güdülenmesi için bolca yemliyoruz. Sonra kendi yemimizi de o attığımız yemlerin arasına karıştırınca balık şey yapıyor. Birazcık dikkati dağılıyor. Diyor zaten bunlar beleş yem diyor. Arada bizimkini de yiyor. At 2-3 tane daha. Onu Doruk. Tamam. Evet. Şimdi her an alabilir. İbo tek olta mı devam? Ta yıllar önce, senden önce ben burada da yaşadım aynısını.
Bir baktık. Bir tane de balık var o gün sadece.
Abi balık baktım düşüyor. Ölüyor balık. Atladım daldım. 5 metre aşağıda balığı tuttum. Yukarı çıkaramıyorum. Palet malet yok ayakta bıraktım dedim. Canımdan değerli mi? Abi aşırı bol balık gelmiş o zaman.
Daha bir tane çiftlik geldi abi. 6 tane daha gelecek.
Ona rağmen. Bu hafta hava güzel ya. Bütün çiftlikler gelir.
Binlerce ortalık var abi. Geliyor.
Bak bak işin en güzel kısmı ne biliyor musun?
Geliyor.
Şu ip böyle boşta ya. Bu ip böyle geriliyor, bir yarıyorsun. Vızz. O anı gözünüzle görürseniz inanılmaz güzel bir andır. Şimdi arkadaşlar rekor boy bir balık gelmezse bunu salacağız. Yakaladığımız balıkları da biliyorsunuz hayır yapıyoruz. Herkes soruyor kaça satıyorsunuz bilmem ne. Biz balık satmıyoruz arkadaşlar. Biz bu işin amatör, sportif yanındayız. Zaten amatör balıkçının balık satması da yasak. Oltayla yakalanan balığın Türkiye'de satışı yasaktır. Dağıtıyoruz. Balık yemeyen kalmıyor. İbo bindi, aldı mı? Evet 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 evet. Bakın ipimiz gidiyor arkadaşlar. İp gidiyor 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 gidiyor. Bakın şimdi ip bitecek. Hop. Kamışın ucu eğildi. İşte bu.
Bunu kim çekecek, ben çekmem.
Çek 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 hadi bir tasmayı vur.
<laughs>
Ayarla. Sendeyiz İbo. İbo o kadar sıkılmış orkinos tutmaktan. İbo heyecan var mı hiç? Sıfır. Ver abi. Heh.
Kaçtı.
Kaçmadı kaçmadı kaçmadı. Aa kaçtı.
Hayır kaçtı. Geriye çıktı abi.
Ha, evet.
Şöyle neyi götürüyor? Şöyle.
Evet, iğnemiz boş bir şekilde geldi.
Yavaş tamam.
Görüyorsunuz. Bir daha indiriyoruz. O suyuna göre değişiyor zaten.
Çok yavaş sal abi. Çok yavaş sal, patlamasın.
Tamam.
Tamam şimdi.
Abi şimdi 2-3 tane yem atalım hemen. Bütün de atalım birkaç tane. Parça da at abi.
Tamam.
Doruk at buraya.
Kesmesin zaten artık. Çok yem var abi. Direkt kesmem zaten.
Evet tamam.
Ha, kesme kesme.
Ya kestiklerini indirsin en azından.
Öyle yine at öyle.
Aldı. Aldı. Aldı be. Daha anlamadı balık. Aldı yürüdü. Aldı yürüdü. Bak birazdan bir daha basacak şimdi. Düşük devir alıyoruz sarabilmek için. Oo. Sinirlenecek. Gönder gönder.
Bir şey söyleyeyim mi?
Göndere geç. Doruk göndere geç. O aletin adı gönder.
Ha.
Heh. <laughs> Anlamıyor çünkü gönder deyince. Heh. Of, adamların balığı geliyor. Bakalım ne kadar büyükmüş.
Bunun köpekliğe korkarım ya.
Ne?
Herkes uğraşıyor herhalde.
Oo. Büyük mü? Oo, çok büyük. Ay maşallah be. Kaç para o beygir be? Çok büyük ha. 200 üzeri balık. Bir daha mı indiriyorsun?
Ne yapayım?
Abi başımıza bela alma ya. Bak o balık 150 kilo var o balık. Kakıçtaki balık bak. Gördün mü balığı? Şş, bu da büyük ha. Bak kaç tane ikinci kakıçı vurmaya çalışıyor ağızdan. Vursana kabı etine. Arkadaşlar arkadaki balığı görüyorsunuz. Çok büyük bir balık aldı yan tekne. Ah. Oo, oh, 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 oh.
Bizimki de daha yakalandığını yeni anladı. Bu tarafa geç, bu tarafa geç. Bastır, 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 bastır. Kaçırma. Kaçıracak.
Elim.
Kurtar onu, öbür taraftan yakala tekrar. Şuradan yakala. Heh. Oha. İbo. Bu da mıhladı biliyor musun? Beton gibi balık. Bak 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 bak. 150 var. Tebrikler. Well done. Evet arkadaşlar, bu balık birazcık büyük bir balığa benziyor. Sanki sürecek mücadele. Göreceğiz bakalım. Bayağı iri balık. İbo, kemer takayım mı?
Vay.
Oha, bu ne? Abi bir baksana şu balığın ağırlığına.
Oo.
Büyük değil mi bu? <laughs> Eyvah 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 eyvah. Of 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 of. Şu adamların aldığı gibi bir şey olabilir bu da. O zaman içeri. Küçükse suya, büyükse içeri. Aa! Oha dur. Bu balık birazcık.
Anladı.
Ha?
Çakıldı kaldı mı?
Mıhladı. Ne aşağı iniyor ne yukarı geliyor. Tamam bırak bırak. Bu tarafa gel şimdi. Buradan tut abi. Oha.
Kemeri vereyim mi?
Versene. Bir giyelim bunu. Evet, bir koşumumuzu kuşanalım. Aa, evet tamam.
Ben açtım kalamı ya sen.
Oo, tamam. Aa, bak bu balık çok büyük.
İstiyorsan şu alttaki kamış yuvasına koyalım.
Ah.
Orada dursun. Dinlensin.
Çok büyük bu balık.
Abi bence bunu.
Mıhladı. Ha?
Çünkü altı hızlı sarma daha kolay oluyor. Birleştirirken daha kolay oluyor.
Aa. Yok yok.
Şunu alır mısın eline?
Yine de şey.
Şu şey harici alır mısın?
Ben kendimi he?
<laughs> Ya <laughs> bir şey yok tamam.
Ne? Oğlum çok çok indiremiyorum. Kamış uzun, öne giderim denize.
Ben tutuyorum seni ya.
Bir tık sıkayım mı?
Abi yeter de
Oh.
alalım bari bakayım.
Balık büyük aynen. Bir show boy bu balık şu an. Aa!
2 metresi var mı?
Rahat. Abi balığa bak. Ben 95 kiloyum, öyle düşün yani. Benden ne ağır basıyor.
100'de.
Aynen kesin. O adamların aldığı kadar ya bu.
Oo.
Evet. Arkadaşlar ince liderle girdiğimiz için çok fazla sıkmıyoruz kalamayı. Burada olay güçten, kaba kuvvetten ziyade sabır işi. Sabırlı olacaksın. Güzel dövüşeceksin. Balığı iyi yöneteceksin. Bu balık deminki çıkardığımız 60 kiloluk balıktan çok daha büyük, o kesin. Ama artık 200 kilo mu çıkar? 80-90 kilo mu çıkar, onu göreceğiz. Şu an balık yoruldu gibi getiriyoruz. Bazen öyle bir mıhlıyor ki orada anlıyorsun ki oltanın ucunda bir denizaltı var. Şöyle çevirdim. Allah boşladı. Evet. Bu yukarı gelişin çok sağlam bir aşağı çakılması olabilir. Oh, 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 hareketlere bak, hareketlere. Kamışın ucuna bak. Gel buraya. Oo. Aa, ah. Kafaları görüyor musun? Evet. Aldık mı? İşte şu an oltada bir dev var abi. Ama güzel geliyor biliyor musun? Sağlam yükseliyor şu an. Balığı görmemize çok az kaldı. Birazdan ayna verir. Balık yön değiştiriyor. Yavaş yavaş şöyle gitmem lazım. Bırakma beni Doruk.
Bırakmıyorum.
Doruk beni 2 saniye bırakıp şu yemi indirsene yere.
Gemi.
Şu kasayı. Şuraya yaslandı. Bu ne abi, beton gibi ya. Tonoz gibi var.
Evet, balık gözüktü.
Evet, daha net görünmeye başladı. Balık şu an teknenin 20 metre altında ayna verdi arkadaşlar. Evet. Dinozor geliyor. İbo şu balığa bir baksana. Boyutunu sen anlarsın.
Oo.
Belli ama.
Belli mi?
İri balık abi.
İri balık mı?
İri balık. Baksana. Dev gibi kafaya bak.
Oo! 200. 200 abi. En az 2 metrelik bir balık. Abi göndere geçecek mi birisi?
Ben de
Tamam, göndersen de kakıç kimde?
onu en son birine bıraktım.
O sen vur kakıçı abi. Ters yerine vurursan hayvan çok pis hırçınlaşır. Bunu şeye versen.
Yani bunu lidere geldi.
Gönderi Doruk'a ver. Doruk beni bırakabilirsin. Doruk burada kaçırmıyorsun, tamam mı?
Abi son anda alabilir ha. Sana abi.
Ha?
Son anda o balık alabilir.
Beni alamaz ama, tamam. Ben artık hazırım.
Tamam.
Tutsana, alsana.
Ha, ne?
İttir. İttir ha, yaklaşmasın. Uzağa doğru ittir hep, kaçırma, tamam mı? Ha.
Tamam.
Savaş aşağıdayım artık. Sana dönmeyi mi?
Tamam. Oo. İbo kakıça geldi. Çek bir İbo'yu. İbo şöyle bir en artistik pozunu ver. Adamsın. Oo, balığa bak. Kaçırma. Doruk kaçırma.
Abi yavaşla dönsün.
Kaçırırsan balığı koparttırırız. <coughs> Sakın.
Ben buradan vuramıyorum ya.
Ulan içeriden vur.
Gel.
Denize çekersin. Abi.
Sen biraz daha seyret.
Bu nedir be? Sen oradan ha. Bak kaçıracaksın, kaçıracaksın Doruk, uzat.
Sola çekeceğim o zaman. Geriye
Aynen, çok büyük balık. Çok büyük balık. Aman.
Dur abi dur sen, tamam bekle. Salma bekle.
Tut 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 tut, ittir. Heh, tamam. Balık çok büyük arkadaşlar.
Çok büyük.
Bunu burada kaçırırsak ağlarız. Canımız sağ olsun ama kaçırmazsak iyi, bu kadar emek verdik.
Abi dönüyor ya doğru kaçıracak.
Tut tut.
Tamam çekme bekle bekle beni.
En önde dursa en önde dur. Kaçırma. Hı.
Abi kafayı yukarı çıkar sonra geriye doğru git abi.
Tamam.
Bekle balık.
Balık geldi.
Oha bu ne? O tarafa döneyim mi? Pervanenin altında olmasın ha?
Bekle abi. Bekle sen. Bekle gel bir tarafa.
Kay böyle, kay böyle. Ben böyle dönüyorum.
Tamam.
Onur gel abi.
Abi dur.
İttir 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 uzat.
Bekle sarma, bekle oynatma abi. Doruk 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 doruk.
Yakala Doruk.
Abi geri git biraz adam.
Ha, tamam. Bu balık çok büyük.
Abi sar, sar abi, sar abi Savaş abi. Çok güzel balık. Bir anda alırsa hafiften kalama açarsın abi.
Oh. Tamam. Çok büyük bu. 200 lan bu.
Abi var.
200'ü var bu balığın.
Sar Savaş abi sar. Yorulma sar.
Aa, dur abi.
Kafayı çıkar yukarı.
Çok mıhladı. Çıkaracağım. Sakın kaçırma Doruk.
Dur abi bekle bekle bekle.
Gelme çağırma. Tamam tamam.
Gel bu tarafa doğru. Abi yine çıktı bak. Sen biraz geri gideceksin. Abi yine çıktı, şimdi alacak balık. Doruk tut, doruk. Yok abi.
Doruk tut.
Ah, bak o hayatımın rekoru.
Sar.
En büyük balığım. Bu belki senin bile rekorun olabilir biliyor musun? Gitti. Açıktı kalama biliyor musun? İğneyi kesmiş.
Yo hayır. Balık ters döndü.
Balık ters döndü kestirdi. Olsun be! Alamadık be! Hah çak İbo çak olsun. İyi dövüştük.
Güzeldi ya bu.
Evet hayatımızın rekoru olacaktı. Olsun tuttuk biz onu. Release ettik. Ha! Ulan çok büyüktü ya. 200 kilo vardı değil mi?
Vardı. Rahat var.
O neydi böyle?
Net gözüktü.
Bak dişi kesti.
Dişi değil mi?
Dişi kesti.
Aynen. Yapacak bir şey yok. İnce giriyoruz arkadaşlar. Bak bir kalamayı kontrol et. Hiç sıkı değil.
Hı.
Bak. Yok normaldi ya. Hiç hata yok yani. Neyse görüntülerle yetineceğiz. Balığı gördük.
Bana net net gördüm.
Yüzüyor. Bir gün yakalayacağız onu inşallah.